Dün gece bir rüya gördüm. Kankalar tükenmiş, savaşlar bitmiş. İnsanlar kardeş olmuşlar. Eyvallah. Dedim ya, bu bir rüya adı üzerinde gerçek olmasıyla olmaması iki dudak ve bir yürek arasında geçer. Geçen her yol inanın ki aldığın her adımdır. Ben inanmıyorum ki bu memlekette, bu dünyada sevmeyen bir yürek ve sevmeyen bir kalp yoktur. Ben inanmıyorum. Sevmişse yanmıştır yanmışsa her yürekte ne olursa olsun yaş kaç olursa olsun bir yara mutlaka mutlaka ama vardır. O yara bir ömür boyunca onunla onunla paylaşacaktır. Ne olursa olsun evladından da saklasan Anandan da saklasan, babandan da saklasan, kardeşinden de saklasan bir yaralı yürek vardır herkeste Evet. Sen, sen ol. Yaranla övün, taşıdığın o yaranla gurur duy. Çünkü o senin yaktığın kendine ateş olan kendi mumundur, unutma.